Bedava yemek siparişi veriyoruz. Hazırsanız ekranların karşısında başlıyoruz. Selam arkadaşlar, merhaba. Nerede Beleş Oraya Yerleş serisinin bu bölümüne hoş geldiniz. Tripodum kırıldığı için böyle elimde videoyu çekeceğim bugün. Bugün size Trendyol yemekten nasıl kupon kazanabilirsiniz, nasıl indirimli veya bedava yemek siparişi verebilirsiniz, onları aktaracağım. Trendyol yemeğin linkini ben açıklama kısmına ekledim. Sipariş vermek için o linkten girmeniz lazım arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Çünkü o linkten girdiğinizde kuponları görebileceksiniz. Nasıl sipariş verebileceğinizi göreceksiniz. Ben size zaten birazdan ekrana getirip anlatacağım. Yoksa kampanya geçerli olmuyor arkadaşlar. Trendyol yemek sürekli kampanyalar tanımlıyor. Mesela ben geçen 15 TL kupon kazandım. Yemek siparişi verdim. Ondan sonra 15 lira kupon kazandım. Ondan sonra 25 lira, 30 lira, 40 lira bu şekilde kuponlar kazanıp yemek siparişlerinizi verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün nasıl yapabiliriz? Gelin hep beraber ona bakalım. Evet arkadaşlar, örnekte benim önceki bir yemek videom var. Bu videomun altında da gördüğünüz gibi Trendyol yemek indirim linki bu açıklamada. Açıklama kısmından böyle Trendyol yemek linkini tıklayacaksınız, açacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi yükleniyor. Trendyol yemek sayfası açıldı. Ben öncelikle size kazandığım kuponları nasıl kazandım ondan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi 15 lira kupon kazanmışım ve 30 liraya kadar kupon kazanma hakkım var. Bu nasıl oluyor? Yani her yemek siparişi verdiğinizde arkadaşlar kupon kazanıyorsunuz. Bundan mesela 15'ten 30'a kadar kazandınız ya. Sonra baştan sona bir daha kazanıyorsunuz. Yani sürekli kupon kazanıyorsunuz. Burada şartları da yazıyor. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Burada şartları yazıyor mesela 15, 20, 25, 30 diye. Onun dışında böyle indirimli restoranlar var. Bunu çoğu insan bilmiyor. Mesela çiğ köfte alıyorsunuz. Yarısı kadar bedava çiğ köfte veriyor Komagene arkadaşlar. Ondan sonra kişi başı 50 lira veya kişi başı 50 lira hamburgerler geliyor. Onun dışında restoranlar var. Her restorandan aldığınızda mesela her ürüne 15 lira indirim yapıyor. Mesela bizim burada bir pideci var mesela. Ama ondan önce mesela ISO Burger'i göstereceğim mesela. ISO Burger'de mesela ben alacağımı seçtim. O kazandığınız kuponu nasıl kullanabilirsiniz? Onu bir şöyle bir göstereyim. Bunu sepete ekledik. Şimdi ekleyeceğiz. Sepete eklendi arkadaşlar. Sepette ben 15 lira kuponumu kullanacağım. Siz 30 lira kuponunuzu da kullanabilirsiniz. Mesela 50'ye 40'a da düşebilir. 85 liralık şey. Benimki 70 liraya düştü mesela. Örnek olarak gösteriyorum. Siz daha başka bir şey de alabilirsiniz. Onun dışında bizim buradaki bir pideciyi göstereceğim. Mesela çoğu markette, restoranda var yani. Örnek olarak bizim pideci tabii ki diyorum. Mesela buradan bir pide seçeceğim. Lahmacun seçeceğim 35 liraya. O mesela kaç paraya düşecek mesela. Şimdi ben genel bu. Herkes için geçerli bu indirim arkadaşlar. Kupon kazanmadan da bunu yapabiliyorsunuz. Mesela 20 liraya düştü arkadaşlar. Yani çoğu restoranı böyle inceleyin mesela. Sepetinize eklediğiniz zaman mutlaka indirim oluyor ve düşüyor. Çoğu insan bunu bilmiyor ve mesela daha pahalı, daha pahalı yerlerden sipariş veriyor. Neden bunu yapasınız? Mesela buradan mesela başka bir şey ekledim. Öncekisini siliyorum.
Bunu ekledikten sonra arkadaşlar bu da mesela düştü 15 lira, 20 lira. Yani restoran mesela 30 lira indirim yapıyor. 20 lira, 50 lira. O restorana kalmış. Bu restoranları araştırıp bulmanız gerekiyor. Ve dikkatli sipariş vermeniz gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi bir sürü restoranda bir şeyler var ve sipariş verdikçe kupon kazanıyorsunuz. Birinci olarak bunu unutmayın. İkincisi de restoranların indirimlerini takip edin. Yani sağ üstte yazıyor mesela, onu bilmiyor çoğu arkadaş. O yüzden bunu da bildirmek istiyorum. Kuponu da sipariş verdikçe kazanıyorsunuz. Şimdiden afiyet olsun demek istiyorum. Ben ekrandaki gibi yemek siparişimi verdim. Videonun açıklama kısmına Trendyol yemek linkini ekledim. O linkten öncelikle gireceksiniz ve daha sonra gösterdiğim adımları uygulayarak kuponlar sayesinde yemeğinizi indirimli veya bedava verebileceksiniz ve sürekli kuponlar kazanabileceksiniz. Trendyol böyle sürekli kampanyalar yapıyor arkadaşlar. Tripod alacağım. Böyle zor oluyor. Zaten böyle video asla çekmiyorum. Ama bugünlük böyle oldu. Umarım yine de aktarabileceklerimi aktarmışımdır sizlere. Unutmayın, bu şekilde uygulayabilirsiniz ve bedava yemek siparişi verebilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Benim videom bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.